Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikte, çok güzel bir yorumla Oğlaklara jest videosuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnet u minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Ne yapıyorduk jest videosunda oğlaklar? Önce tarotla sonra kahveyle devam ediyorduk. Şimdi gelelim neye arkadaşlar? Şimdi genel videolarda ne yapmıştım? Aşk hayatı, iş hayatı, eğitim ve kariyer hayatı demiştik. Şimdi bu sefer ne yapacağız arkadaşlar? Bu sefer hem genel bir tarot yapacağız hem de genel bir kahve falı yapacağız. Jest videolarımda her zaman böyle yapıyordum. Bilginiz olsun. Sevgili oğlaklar, öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, yüreğinizde, içinizde, bedeninizde, benliğinizde bir aşk var. Ve bu aşkın karşılıksız olduğunu düşünürsünüz. Hayır, bu aşk karşılıksız değil, karşılıklı. Bunun müjdesini vereyim. Beklediğiniz bir haber var size doğru gelen. Yani bir haber değil, birden çok haberler de olabilir. Bu bir evrak ya da bir e, kağıt kürek işi ya da sizinle konuşmak isteyen biri. Yani gündeminizde size gelen çok güzel hayırlı haberleriniz var. Hadi bakalım, şansınız bol olsun. Bir konuyla ilgili biraz endişelisiniz ve tedirginsiniz. Bu sizin ruh halinize yansımış. Bu ruh halini değiştirmek, bu kısır döngüyü değiştirmek tamamıyla sizin hayrınıza. Çok affedicisiniz. Neden bu özelliğiniz sürekli aktif? Herkesi her zaman affetmeyin. Çünkü niye biliyor musunuz? İnsanlar bazen şöyle bir şey yapıyorlar. İşte e, ben hata yaptım, ne de olsa e, bana tolerans gösterecek. Böyle düşünebilirler. O yüzden bu affedici özelliğinizi biraz geri plana atmanız gerekir. Çok özlediğiniz duygularınız var, arzularınız var. Özellikle e, birine karşı hissiyatlarınız var. Acaba o da benimle aynı duyguyu yaşıyor mu diye. Evet, özlediğin kadar özleniliyorsun sevgili Oğlak. Oğlaklarda şöyle bir güç var arkadaşlar. Tartışırken bile kendini ifade edebilme özgürlüğüne sahipler. Yani düşünsene, biriyle karşılıklı kavga ediyorsan, bağırıp çağırırsan ama o esnada aslında kendini ifade ediyorsan, tabii ki karşındaki odunsa yapacak bir şey yok. Son zamanlarda çok bir şeye karşı çok üzüldüğünü, içine attığını, sürekli derdin kederin hep seni bulacağına inanmışsan. Öyle bir şey yok. Bu bir negatif enerjidir. Unutma ki her gecenin bir sabahı var sevgili Oğlak. Burada bir hesaplaşman olabilir. Kendinle ilgili, içsel dünyanla ilgili bir hesaplaşman olabilir. Ve sen bu hesaplaşmayı yaptığın anda şöyle düşüneceksin. Diyeceksin ki evet, hatalarım oldu.
Sancılarım oldu, sıkıntılarım oldu ama ben hala kaybetmiş sayılmam ki. Kazanacağım bir dönem de oldu dediğin bir şeyden bahsedeyim. Bir konuyla ilgili yetersiz bilgiye sahipsen, belki bu iş içindir veyahut da eğitim, kariyer içindir vesaire. Yeterli bilgiye sahip olduğun anda kendini hemen ön plana atacaksan. Ben buradayım diyeceksen. Benim bilgilerim var. Örneğin okula gittiğin zaman öğretmen ders verir, ders verir, ders verir, sonra sınava tutar. Mesela bir sözlü sınava tutar, sana sorar. Hemen diyeceksin ki ben buradayım. Böyle bir şeyden. Tabii ki bu bir örnekti. Onun haricinde uyum ve denge senin hayatında bir çift ayakkabı gibidir. Kendini uyumlu zannedisen ama hayatındaki insanların dengesiz olduğunun kanaatindesin. Bu akraba olur, eş olur, dost olur, olur da olur. Kimin sana karşı dengesiz olduğunu hissediyorsan önce onu hayatından çıkart. Yoksa sana zarar verebilir. Bazı şeyler hayatında çok yavaş ilerlemiş. Aşırı derecede yavaş ilerlemiş. E, bu da senin sabrını zorlamış. Unutma ki belki de bu senin hayrın içindi. Yani düşünsene, yarın bir mahkemen var ve hızlı bir şekilde sonuçlansın. Belki o hızlı şekilde sonuçlandı ve sen pişman oldun. Bir de böyle düşün. Bu bir örnekti tabii ki de. Ne yapacaksan, bir şeyler yavaş ilerliyorsa ya üstünde bir negatif enerji vardır, ya karman vardır ya da duyguların karışmıştır. Birini çok kıskanırsan, belki işini, belki güzelliğini, belki aktifliğini, belki de yaşadığı mucizeleri çok kıskanırsan, aşırı kıskanırsan, ama unutma ki sevgili Oğlak, kıskanmayın. Yani ben size hiç kıskanmayın demeyeyim ama aşırı olandan özgürleşin. Çünkü kıskançlık insanın ruhunu çürütür. Düşünsene, kıskançlık çürük bir elma gibidir. Kaldıkça kokar, kaldıkça kokar, sonra da çöpe gider. Ve sen çok kıskanırsan, çok sık boğaz edersen, bu genel hayatın için söyleyeyim, ne olur sonunda kaybeden sen olursan. Şu ara zihninden çok güzel şeyler geçirirsen maşallah. Ve bunların bir kısmını hayatına çekmişsen, diğer kısmını da hayatına çekmek için hala mücadelene devam edirsen. İstediğin şeylerle yaşadığın hayat çok farklı. Bu da ne gibi bir şey? Ben de isteyen bugün Amerika'ya gitmeyi ama olmuyor. Ama yaşadığım evde bir kuru soğan ancak bulabiliyorum. Demek ki ne yapmam lazım? Benim Amerika'dan vazgeçmem lazım. <laughs> Öyle değil mi arkadaşlar? Ve siz de böyle şeyler. Yani isteklerinizle yaşantınız çok farklı. Ya isteklerinizden de vazgeçeceksiniz ya da yaşantınızı değiştirme konusunda devam edeceksiniz.
Belki bir acı vardı ve sen bu acıyı iliklerine kadar yaşadın. Ama artık bu acıyı sonlandırman gerekir. Ne olursa olsun, ben genel söyleyeyim, siz kişisel düşünün. Ne olursa olsun artık bunu sonlandırman lazım. Ve bu ara çok iletişim halinde olabilirsen, telefonun çok çalabilir, çok lüzumsuz konuşmalar olabilir, seni yoran insanlar olabilir. Bunlardan kurtulman gerekir. Yani eline bir süpürge al ve toptan fiyatına perakende satış evrene şutla gitsin. Gelelim genel kahve falınıza. Aa, müjdemi isterim arkadaşlar. Siz de fark ettiyseniz bir, iki, üç, dört, beş. Ee, şöyle bir temizleyelim burayı arkadaşlar. Eğer ki ıslak mendilim gelirse. Hı. Şu sizin fincanınızın içi. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili Oğlak, o yükseleni Oğlak, o güneş ay burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlarım. Şimdi canlarım, ciğerlerim. Zorluklardan kolaylıkla başarı elde edeceksiniz. Önünüzde sıkıntılar olabilir. Hayatınızdaki birçok şey çok yavaş ilerleyebilir. Bu ev sorunları olabilir, kişisel sorunları olabilir, iş sorunları olabilir, alma verme sorunları olabilir, gidip gelme sorunları olabilir. Ama siz kafanıza koymuşsunuz. Bundan sonra başarıyı elde edecek misiniz? Evet, edeceksiniz. Elinize iki yerden para geliyor. Biri nasiplendiğiniz bir paradır, hak ettiğiniz bir para. Diğeri avanta bir para. Yani şöyle düşünün, belki bir şans oyunu oynadınız ve buradan bir miktar para elinize geldi gibilerinden. Onun haricinde beklediğiniz haberler var. Bu haberler size mucize olarak inşallah gelir. Çünkü siz çok güzel şeylerin hayalini kurmuşsunuz ve hayalini kurduğunuz her şeyi gönlünüze göre yaşama fırsatı bulacaksınız. Ev için mücadele eden, ufak tefek birikim yapmaya çalışan ve sürekli ağzından, dişinden, tırnağından kısan, öyle ya da böyle ben o evi alacağım diyen sevgili oğlaklar, önünüzdeki yolu zorlu ya da zorsuz hiç fark etmez. İnancınıza göre yürüyün ve kendinize inanın. Emin olun ki başarırsınız. Çünkü dişimden arttırdım, tırnağımdan arttırdım, yemedim, içmedim, giymedim, gezmedim. Velhasılı kelam ben bunu hak ettim dediğiniz bir şeyden bahsediyorum. Ailenizin içerisinde, yani ailecek çok zorlu zamanlardan geçirsiniz. Özellikle abiniz mi kardeşiniz mi bilmeyen bu depresyon, yani bir depresyon haline girmiş. Destek verirsiniz, yanında olursunuz ama nedense o bu dönemde köstek olmayı seçi. Ne yapacaksınız? Onunla ilgili uğraştığınız konuyu biraz erteleme moduna girirsiniz. Siz aslında her şeyin güzel olacağına inanıyorsunuz. Kendinize de inanıyorsunuz ama bir konuda hırs yapmışsınız. Bu da size pişmanlık getirmiş. Şimdi güçlenirsiniz ve eliniz güçleni, yani en güzeli de eliniz güçleni ve eliniz güçlendiği anda kalbinizi sızlatan ne varsa İçinizde ukde kalan ne varsa önce onu yaşıyorsunuz. Bir yola mı gitmek istiyorsunuz? Birine bir hediye mi almak istiyorsunuz? Biriyle yaşamak mı istiyorsunuz? İşte içinizde ukde kalan şeyleri yaşama fırsatı yakalıyorsunuz. Komşunuza, eşinize, dostunuza, herkese çok koşuyorsunuz. Çok iyilik yapıyorsunuz. Gerek borç verirsiniz. Zamanı gelince alırım değilsiniz. Ama sizin çok büyük bir sıkıntınız olmuş. Aslında büyük değildi ama o an için büyük bir sıkıntı haline gelmişti. Çünkü o problemi çözmeniz gerekiyordu. Ama nedense kimi aradıysanız yoku yok, yoku yok, yoku yok ve bu yoklar sizde bir barikat oluşturdu ve bundan sonra sizin de hayır deme özelliğinizi aktifleştirmeniz gerekir sevgili balıklar. Bakın, evlilik yolunda ilk adımı atanlar, yani artık biz ilk adımı attık. Bundan sonra e, önümüze çıkan engeller bizim için vız gelir tırıs gider diyen oğlaklar. Şöyle bir düşünün. Hayatınızdaki kişi size kaç defa jest yapabilir? Bir düşünün. Sürekli değil mi? Sürekli size jest yapabilir. Peki siz ne yapabilirsiniz o kişiye karşı? Bir de bunu düşünün. Her şeyi karşıdan beklemeyin. Siz de birer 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 adım atın. Evlilik yıl dönümü olan, doğum günü olan veyahut da e, yani sizin doğum gününüz değildir arkadaşlar. Ama e, bir arkadaşınızın doğum günüdür ya da evlilik yıl dönümüdür ya da farklı bir şeydir. Böyle bir kalabalık yere katılırsınız. Burada e, çok güzel giyinmiş olabilirsiniz. Çok alımlı ve ılımlı olabilirsiniz. Karşıdaki kişilerin negatif enerjisine maruz kalabilirsiniz. Hemen bir baş ağrısı, vücut yorgunluğu, karar vermede zorlanma gibi gibi bir şeyler yaşıyor iseniz bence böyle kalabalık yerlere gitmeyin. İşinde ve e, kariyerinde süper ve ötesini yaşayan biri var. Siz bunu duydukça tüyleriniz diken diken gibi olacak. Hadi ya diyeceksiniz. Ondan da böyle bir şey çıktı mı diye. Aslında e, çok sevinmeyeceksiniz. Çünkü çok sevmediğiniz biriydi ama yine de hayırlı uğurlu olsun diyeceksiniz. Verince sizden iyisi yok oğlaklar. Vermeyin abi, vermeyin. Verince benden iyisi yok. Vermem kötü olurum ya. Her zaman destek olacak taraf ben mi olacağım? Hayır. Bu düzeni değiştiriyorum. Ve bu düzeni değiştirdiğiniz anda resmen ruhunuz, bedeniniz cennet köşesi gibi olacak. Ve yüzünüz gülecek. Ve bu, bu gerçekleri yaşamanız gerekirdi. Çünkü sizin de bir dönem basiretsizliğiniz vardı, bir dönem kazanamadınız, çok mücadele edindiniz, çok yoruluydunuz ama artık hayatınızda yeni bir sayfa açtınız ve bu yeni sayfada tıkanmış yollarınız bakın ki mucizeyle nasıl açılı sevgili oğlaklar. Bir de buna değinelim.
Bu da sizin tabağınızın içi. İsmin içinde, soy ismin içinde R harfi olan bir kişi. Bu kişiyle çok sık telefon görüşmesi yapıyor olabilirsin. Konuşmalarında, görüşmelerinde o kişiyi çok sevdiğini, değer verdiğini, aslında senin için değerli olan bir insan haline geldiğini söylesen. Ama bu kişiyle arana ufak bir şey girebilir, bir e, negatif enerji girebilir. Sadece son bir hamle yapacaksan ve bu son hamlen onda şok etkisi yaratacak. Bir daha da bunu yapmayacak. İş anlaşması için imzalar atılır. Müjdemi isterim. Yüzdün, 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 kuyruğuna geldin ve sırtındaki yük, yükten kurtulma vaktinde geldi bu anlaşmayla beraber. Evet, imzalar atılıyor ve sen bundan sonra önüne bakıyorsun. Yeni başlangıç yapan sevgili oğlaklar, hayatınızdaki kısır döngüyü tekrar yaşamamak adına düşmanlarınızı tespit ettiniz. Bir daha onlarla aynı kefeye kendinizi koymayın. İhanet yaşayan bir kişi derdini size anlatabilir. Yalnız o derdini anlatırken siz de o anı yaşıyormuş gibi muamele etmeyin. Çünkü bazen düşüncelerimiz hayatımıza kötü bir döngü olarak girebilir sevgili oğlaklar. Devlet dairesinde işi olanlar, özellikle çok mücadele edenler, bir türlü mücadelenin sonunda ferahlı haberi alamayanlar, bir ferahlı haberiniz gelir, size bir resmi evrak gelir. Bu evrağa imza atabilirsiniz veyahut da bu evrakı başka bir yere götürebilirsiniz, bilmiyorum ama sonunda bu devlet dairesindeki işiniz çözülü mü? Evet, çözülü. Bir hedef belirletmişsiniz. Benim hedefim bu yıl, öbür yıl, öbür yıl. Yani üç yıl ya da beş yıl içerisinde almış olduklarımı almış, yapmış olduklarımı yapmış dediğim bir oğlaktan bahsediyorum. Ve bu dönem sizde çok verimlidir. Yani bu dönemin kıymetini bilin. Sadece bazı konularda çok sıkıntı çekebilirsiniz. Bir anda gözü kapalı evet diyebilirsiniz. Belki bir anda ferahlığa çıkmak için bunu yapıyorsunuz ama unutmayın, karşıdaki kişinin sizden menfaati olmasa bu kadar sizi aramaz. Düşünsene, kardeşin seni üç aydır aramamış, bugün arıyor. Demek ki sana bir işi düştü. Ya da baban ya da annen, ne bileyim. Misal yani. Tabi bunlar bir örnektir. Analar babalar başımızın tacıdır, canımız ciğerimizdir. Ama bir de böyle düşün. Yani senin ailen iyidir, mükemmeldir diye herkesin ailesi iyi ve mükemmel değil. Buraya değinmek istedim. Kolektifin en yüksek hayrına jest videonuzda. Bu jest videosunda bol bol beğeni bekleyen, bol bol yorum bekleyen ve kanalımı bir üst seviyeye çıkarmanızı bekleyen. Bence ben bunu hak ettim. Sizce hak etmedim mi? Bunu benimle yorum kısmında paylaşırsanız canı gönülden minnettar olurum sevgili oğlaklar. Hoşça kalın.